Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte süt reçeli yapıyoruz. Bu arada kesinlikle ama kesinlikle köy sütü kullanmamız gerekiyor. Köy sütündeki yağ oranı hazır sütlere oranla daha fazla olduğu için bununla olabiliyor. Köy sütü kullandığınızda bu kıvamı asla yakalayamıyorsunuz. Öncelikle videonun üzerine yazdığım gibi 1 litre sütümüzü tencereye alıyoruz ve içerisine bir bardaktan bir parmak eksik şekerimizi ekliyoruz. Sonra bunu kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra içerisine yarım çay kaşığı kabartma tozu, yarım çay kaşığı da karbonat ekliyoruz. Bu şekilde köpükleniyor ve ara ara karıştırarak pişmeye bırakıyoruz. Kıvamı bu şekilde böyle kaynadıkça koyulaşıyor ve çok güzel bir kıvam oluşturuyor. Rengi de siz pişirdikçe daha koyu olacak tabii ki. Tadı hazır almışlarının aynısı, görüntüsü de aynı şekilde. Yapanlara ve yiyenlere afiyet olsun diyorum.